Herkese selam arkadaşlar. Launch Control YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cihan Demir. Bu hafta sonu çok sürpriz bir test aracımız var. Aslında hiç planda yoktu ama Renault bize yeni elektrikli ve ikonik modeli Renault 5'i verdi ki test edelim diye. Ben de sizlere elimden geldiğince anlatacağım. Kameranın arka tarafında her zaman olduğu gibi Tolga Çetinkaya var. O zaman şimdi hemen ufak ufak detaylara giriyorum ve sizi çok boğmadan arabadan bahsediyorum. Renault 5 1972'de tanıtılan bir model. İlk tasarımcısı Michael Boué. Aslında bu otomobilde de ilk Renault 5'ten izler görebiliyorsunuz rahatlıkla. Çünkü Renault 5 zaten en başından beri özellikle R5 turbosuyla falan böyle çok ikonik petrolitlerin bayıldığı, işte yüksek meblağların ödendiği bir otomobil. Şimdi elektrikli bir versiyonuyla karşımızda. Evet, hemen araya da bir şey sıkıştırmak istiyorum arkadaşlar. Bu arabanın, yani bunun değil işte ilk nesil atası olan Renault 5'in satış adedi toplamda 5 milyonun bile biraz üzerinde. Yani Avrupa'da falan tutulan bir model. Şimdi gelelim ön tarafa. Bakın anahtar yine her zaman olduğu gibi klasik bir Renault grubu anahtarı. Dacia'da var, Renault'da var. İşte bütün Renault gruplarında, grup otomobillerinde var daha doğrusu. Şimdi buradan farlara bastığımda beni ilk ne karşılıyor? Bak şu tasarım imzasını içeride görüyorsun, farlarda görüyorsun. Mesela bak görüyor musun? Bunlar aydınlatmalar, aşağıda tampon aşağısında bir aydınlatmalar var. Ama bak aynı tasarım detayını LED farın içerisinde görüyorsun. Fransız bayrağını görüyorsun ve aslında otomobilin ön tarafında çok bütünleyici güzel bir tasarım detayı var. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Bakın araba gelirken bile R5 is back plakalıyla geliyor ki Renault bu otomobilin marketingine çok önem veriyor. Ki bu aslında baktığınız zaman B segmentte sunduğu özelliklerle biraz böyle amiral gemisi sayılabilecek bir otomobil aslında. Ön tarafta bizi oldukça şık, hatta bence agresif diyebileceğimiz, bakın sanki burada havalandırmalar varmış gibi 3 kademeli ızgara vesaire bizi bekliyor. Ve tabii ki Renault'un güncel logosu bizi ön tarafta karşılıyor. LED farlarımız karşılıyor. Ben farları biraz ufak buldum ama otomobilin genel tasarımını bence oldukça güzel pekiştirmiş. Otomobilin hem ön hem arkadaki sinyalleri de yine LED kullanılmış ama bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu otomobilin kaputunun hemen üst tarafında bir gösterge ışığı var. Burada 5 yazıyor. Ama bu öylesine konulmuş bir şey değil. Batarya kısmını görüyorsunuz. Burada ne diyor? Batarya kısmı. Bu sizin aslında öyle alelade konulmuş bir şey değil. Batarya doluluk oranınızı da gösteriyor. Bu arada bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama otomobilin rengi şahane. Mükemmel ötesi duruyor gerçekten. İnanılmaz dikkat çekiyor. Ya şöyle söyleyeyim.
Bir B segment araba aldınız ve dikkat çekmek istiyorsunuz. Fiyat performans anlamında elde edebileceğiniz bütün dikkatleri üzerinize bu arabayla çekebilirsiniz. Yani ön tarafta anlatacaklarımız bu kadar. Bizi hem agresif hem ikonik hem de ilk nesil Renault 5'in tasarım unsurlarına sadık kalınmış bir araba karşılıyor. Ben çok uzun zamandır bir otomobili kullanırken bu kadar heyecanla güzelce kullanmamıştım. Açık söyleyeyim, beni çok heyecanlandıran bir otomobil oldu kendisi. Şimdi hadi gelin bir de yan tarafa ve boyutlara bir bakalım. Yan tarafa geldim. Madem boyutlardan bahsetmem lazım. 3.9 metre bir uzunluğu var. Otomobilin 1.5 metre kadar bir yüksekliği var. Genişlik de yaklaşık 1.8 metre civarında da bir genişliğe sahip. Bir de beni başka yan tarafta ne karşılıyor? Piyano bilek kaplanmış. Böyle sinyalli yan aynalar beni karşılıyor. Bunlar güzel. Burada beni şarj portum karşılıyor. Bu da güzel bir detay. Ön tarafa konumlandırılmış. Ben de elektrikli araba kullanırken portun ön tarafta olmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorum hep. Bir de bakın, fark ettiniz mi bilmiyorum ama otomobil tek renk değil. Çift renk. Bunlar bu arada opsiyon. Tavan, kırmızı renkli çıtalar vesaire. Siz farklı renklerde Renault 5'i aslında kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Bir de beni ne karşılıyor? Tabii ki 18 inçlik jantlar karşılıyor. Ama bakın bunlar Renault logosunun içerisine bir 5 amblemi yerleştirilmiş. O şekilde bir tasarım yapılmış. Evet, bir de burada tabii ki 5 ibaresi yer alıyor. Renault olabildiğince bu ikonik modelinin rakamını her yere, modelinin ismini artık her yere yazmaya gayret etmiş. Otomobilin yan tarafından da bu şekilde. Bir de bakın bu şekilde kupe formlu aslında diyebileceğimiz bir arka kapıyı bu şekilde açıyorsunuz. Ama ön tarafta tabii ki renkli bir kapı kolu bizi bekliyor. Şimdi otomobilin bir de arka tarafına bakalım. Hani dedim ya, beni gerçekten uzun süredir bu kadar heyecanlandıran bir araba olmamıştı diye. Bakın arka tarafa baktığınız zaman resmen ilk nesil Renault 5'in olduğu gibi modernleştirilmiş bir versiyonu var. Stoplar yine led bir şekilde bizi karşılıyor. Şuradan ışıklarımızı açalım. Sinyallerimiz gayet güzel bir şekilde karşıladı. Ama bakın buradaki bu çizgi, buradaki Renault yazısı ve buradaki 5 ibaresi ve otomobilin genel proporsiyonu tasarımına baktığınız zaman aslında Renault o ikonik modelini sadece günümüze taşımakla kalmamış, aynı zamanda elektrikli mobilite ile beraber düzgün, ulaşılabilir bir alternatif otomobil de yaratmış gibi görünüyor baktığınız zaman. İç mekana geçtiğimizde aslında yine o 5 detaylarından bahsedeceğim. Bu arada arka tasarımdan bahsettim. Bakın şu çıta, bu yan taraflardaki çıtalar böyle kavisli bir şekilde bagajın etrafından otomobilin her yerini sarmaya devam ediyor. Evet, bir B segment otomobilde en önemli şeylerden biri de tabii ki bagaj hacmi. Bagajımızı anahtarımızdan açıp Kaldırdığımız zaman bizi bir pandizot karşılıyor. İlk yardım kiti zaten burada karşılıyor. Ama şunu söylemem lazım. Bagaj hacmi çok önemli. Yanlış hatırlamıyor isem 293 litre civarında bir bagajı var. Bagajının bir B segment otomobile göre belki birazcık düşük kaldığını söyleyebilirsiniz. Ama otomobilin sürüş özellikleri ve tasarım özellikleri anlamında size sundukları o kadar fazla ki bir B segment ve işte yaşam stili tarzında bir otomobil satın aldığınızda bu bagajın küçüklüğünü sindirebiliyorsunuz. Varsın bagajda işte diğer rakiplerinden 50 litre 40 litre düşük olsun ama böyle bir arabaya bineyim diyebiliyorsunuz çok rahatlıkla. Otomobilin önünden, yan tarafından, arkasından size bahsettim. Şimdi hazırsanız hem sürüşe geçelim hem de otomobilin diğer iç mekandaki özelliklerinden size bahsedeyim. Otomobilin dış tasarımındaki o ikonik Renault 5'e olan atıflar iç mekanda da devam ediyor. Mesela şurada gördüğünüz konsol tamamen Renault 5'e bir atıfta bulunuyor. Aynı zamanda otomobilin bazı yerlerinde yine Renault 5 ile ilgili ipuçları görebiliyorsunuz. Mesela vites değiştirme çubuğumuz, bu arada bu çubuğun şu kısmı özelleştirilebiliyor. Farklı tasarımları satın alıp burada kullanabiliyorsunuz. Bizimki What the Five yazan bir özelleştirilmiş şekilde sunuluyor. Yani haberiniz olsun. Eğer canınız sıkılırsa bu bir yedek parça, bunu satın alıp özelleştirebilirsiniz. Şimdi otomobilin hem farında hem de bazı yerlerinde bir ibare vardı. Gündüz farlarını hatırlayın. O ibareler mesela yine Renault 5 ile özdeşleşmiş ibareler oldukları için iç mekanda mesela bakın buradaki unsurlar, menfezlerdeki unsurlar aslında gündüz farlarında yer alan unsurlarla aynı. Koltuklarımız inanılmaz derecede rahat. Hem deri hem kumaş karışımı. Şunu da söylemem lazım. Koltuklarda her ikisinde de ısıtma bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda koltukları manuel ayarlıyorsunuz. Hem geriye hem ileriye hem de aynı zamanda koltukların yükseklik ayarı var. Bunlar da güzel detaylar. Bir de bakın burada kablosuz şarj pedinin olduğu kısımda yine bir Renault 5 ibaresi hem burada hem burada yer alıyor. Önde iki tane Type-C bizi karşılıyor. Anahtarınızı ya da eşyanızı koyabileceğiniz küçük bir göz. Tabii ki klasik Renault'dan alışık olduğumuz burada iklimlendirme tuşlarını görebiliyoruz ve tabii burada ben bu direksiyon tasarımına hasta oluyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Renault bunu yine Renault 5 modelinde de kullanmış. Burada bizi yine şunu söylemem gerekiyor. Bence bütün otomobil üreticileri bilgi eğlence sistemi konusunda Renault'u referans almalılar. Burada 10.1 inç boyutunda bir bilgi eğlence sistemi var. Ekranın zaten çözünürlüğü çok iyi. Renault zaten Bu işin üstesinden fazlasıyla geliyor. Diğer markalarda olduğu gibi kasan, donan, zorla çalışan yapıda bir multimedya sistemi değil. Gayet akıcı çalışan bir multimedya sistemi. Aynı zamanda Google entegrasyonu olduğu için illa telefonunuzu Android Auto ya da Apple CarPlay'e bağlamadan buradan çok güzel bir şekilde haritalarla, işte online bir şekilde haritayı kullanabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Buranın akıcılığı olsun, işte efendime söyleyeyim, ekran çözünürlüğü olsun, mükemmel. Ben bunu zaten hep söylüyorum, hep söylemeye devam edeceğim. Bence diğer otomobil üreticileri de Renault'u bu bilgi eğlence sistemi konusunda referans almalılar. Ön tarafta bir de 10.3 inç boyutunda bir dijital ekran görüyoruz. Zaten Megane E-Tech ya da işte Renault'un diğer elektrikli modellerini kullananlar bu kısma aşinadır. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Direksiyonun arkasında evet multisense tuşumuz var. Yine 4 farklı mod var bu arada. Hem kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Hem Eco hem Sport hem Comfort modu var. Bunları gayet güzel bir şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şunu söylemem lazım. Rejeneratif fren için Megane E-Tech'te bazı kulakçıklar vardı. Bunda kulakçık yok. Bunun yerine buradan D'den B'ye çektiğiniz anlamda brake, yani rejeneratif freni aktifleştirebiliyorsunuz. Çünkü ben biraz böyle kulakçık aradım otomobilin direksiyonunda ama o kulakçıkları bulamadım. Genel iç mekanda bu şekilde. Bir de size şunu göstermem lazım. Bakın otomobille beraber burada yine 5 ibaresinin yer aldığı bir saklama kabı da size sunuluyor. İster burayı <laughs> bardaklık olarak kullanın, isterseniz de Renault 5 ibareli saklama alanınızı burada kullanın. Kol dayamamız çok güzel. Yine deri bir şekilde burada yer alıyor. Burası biraz küçük tabii. Buraya çok fazla eşyanızı koyamazsınız. Şarj adaptörünüzü falan koyarsınız ancak. Bir de şuna dikkat etmek istiyorum. Dikkat çekmek istiyorum daha doğrusu. Kapı içleri, elinizin değdiği her yer ya kumaş ya deri. Tabii aşağılara doğru indikçe işte hani mesela ben aşağıda biraz saklama alanının geniş olmasını isterim. Çünkü hani buraya bir su koyduğunuzda burası komple kapanıyor gibi bir şey. Belki orada bir eleştirim olabilir ama onun dışında şu kapıyı açtığınız mandal bile piyano bilek yapılmış. Yani orası öyle bir işte hani silme, bir özensiz bir şekilde oraya konulmamış. Otomobilin her yerinde çok üst düzey bir detay ve özenmişlik olduğunu söylemem gerekiyor. Bir de şundan bahsedeceğim. Normalde böyle otomobillerin, işte B segment otomobillerin, hatta belki de C segment otomobillerin opsiyonsuz ya da işte opsiyonlu bir şekilde neyse ses sistemi aldığınızda ses sistemlerin kalitesinin biraz böyle işte olduğunu fark etmişsinizdir. Ama opsiyon olarak sunuluyor olsa bile bu otomobilde Harman Kardon bir ses sistemi satın alabiliyorsunuz. Bence bu tamam opsiyon olarak sunuluyor olabilir ama yine de mükemmel bir özellik. Benim çok hoşuma gitti. Bizim otomobilimizde de Harman Kardon ses sistemi var. Ben açık söyleyeyim, bayıldım. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Zaten burada Harman Kardon yazılarını direklerde görebiliyorsunuz. Normalde B segment otomobillerde ya da işte bazı C segment otomobillerde bile görmeye alışık olmadığımız şeyler. Bakın kaldırıyorum. Aynam var.
Tamam, bu şaşırtıcı değil. Ama arkadaşım ışığım da var. Üstelik öyle sarımtırak ışıklardan değil. Güzel böyle beyaz bir ışık. Şunun ne olduğunu bilen varsa yorumlarda lütfen yazsın. Ben ne olduğunu biliyorum ama bakalım siz biliyor musunuz bunun ne olduğunu? Bu arada burada da yine ışıklandırmam ve makyaj aynam var. Bunu böyle kapatıyorum. İki tane ışığım var burada. Bunlar da beyaz bu arada. Bu da çok hoşuma gitti. Şunu söylemem lazım bir de otomobille ilgili. Otomobilin içerinin belki klostrofobik olduğunu düşünebilirsiniz ama görüş açılarınız o kadar güzel ki. Yani siyah bir tavana sahip olmasına rağmen otomobil hiç klostrofobik gelmiyor. Ben zaten bunu sürüşten bahsedeceğim ama sürüşe geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Acayip rigid bir otomobil. İnanılmaz keyifli bir sürüşü var. Yani evet, birçok otomobil deniyoruz falan ama gerçekten yani bu Renault 5, ben zaten ilk defa Daft Punk reklamını izlediğim zaman bir heyecanlanmıştım bu otomobile. Ya dedim yani mükemmel bir reklam yapmışlar gerçekten. Yani reklamına ne kadar özenilmişse harbiden otomobile o kadar özenilmiş. Bu arada şunu da bahsedeyim, özenilmişlikten bahsettim ya. Arka taraflardaki, yani arka kapılardaki camları otomatik olarak buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yine otomatik olarak oradan da işte yolcular kendileri istiyorlarsa eğer açıp kapayabiliyorlar. Onun dışında iç mekan bu şekilde ama şunu söyleyebilirim. Kalite algısı olarak acayip özenilmiş bir otomobil. Yani şöyle bir B segment otomobil ne kadar kalite algısı yüksek olabilir? İşte ancak bu kadar olabilir. Renault da elinden geldiğince bu otomobile özenmiş ve fiyatta da zaten bahsedeceğim. Aslında bu özenmişlik biraz da fiyata yansıyor açıkçası. O zaman hazırsanız şimdi bu kadar gevezelikten sonra bir de sürüşe bakalım. Arkadaşlar sürüş kısmına ufaktan geçtik. Hemen size teknik detaylardan bahsetmek istiyorum. Bu otomobille ilgili teknik detaylar. Şimdi dış tasarım ve iç tasarım oldukça kaliteli ve güzel. Hemen kısa kısa otomobilin teknik detaylarından bahsedeceğim. Tabii en önemli şey menzil ve batarya. Arkadaşlar 52 kWh'lik bir bataryamız var. Şehir içinde bize 410 kilometreye kadar menzil sunuyor. Ama daha da güzel bir şey var. Isı pompalı bir batarya sisteminin olması gayet güzel ve hoş aslında baktığınız zaman. Bir de bu otomobille ilgili en ilgi çekici şeylerden biri de bizim aslında bu segmentte çok aşina olmadığımız yol tutuş olayı. Otomobil çok rigid ve tek parça halinde hissettiriyor. Tabii bunda da biraz hani elektrikli olmasının da etkisi var. Toplamda 150 PS güç üreten bir elektrik motoruyla geliyor. 235 Nm'de torkumuz var. Böylelikle otomobilin 0-100'ü 8 saniyenin birazcık altında gibi ama Renault 8 saniye olduğunu söylüyor bize bu otomobilin 0-100'ünün.
Ama son hızımız 150 km bölü saat civarı. O biraz işte şey tutulmuş, kısa tutulmuş diyebiliriz. Peki genel tüketim nasıl? En çok merak edilen şeylerden biri bu. Renault fabrika verisi olarak 14.9 ile 15.5 kWh arası bir tüketim sunuyor bu otomobil için. Ama klimayı vesaireyi açtığınızda, otoban hızlarına çıktığınızda tabii ki bu tüketim yükselecektir. Ben otomobilin sürüş karakterini oldukça beğendim. Çok uzun süredir zaten böyle küçük bir otomobil kullanmamıştım. Küçük olmasıyla beraber çok tek parça hissettiren güzel bir sürüş dinamiği de var. Başka ne söyleyebilirim? Otomobilin izolasyonunun oldukça iyi olduğunu söylemem lazım. Belki şu an yanımdan bir kamyon geçti, duyuyorsunuzdur ama aslında otomobilin izolasyonunun da sanki bir C segment, D segment otomobilmiş gibi kaliteli bir izolasyona sahip olduğunu söylemem lazım. Otomobilin genel süspansiyon geometrisi belli ki bariz şehir içi için tasarlanmış. Oldukça konforlu. Süspansiyonların darbeyi emiş aralığı oldukça yüksek. Yani süspansiyonların sınırına ulaşmanız oldukça zor otomobilde. Bunun dışında şu ön konsol aslında grafik ve tasarım anlamında Renault Megane E-Tech ile aynı, sadece kulakçıklar yok. Direksiyon da keza aynı şekilde. Ben otomobilin sürüş dinamiklerini oldukça beğendim. Verimliliğini de oldukça beğendim aslında bu segmentte bir otomobille karşılaştırıldığı zaman. Tabii sizin yorumlarınız da çok önemli. Tabii bir dakika, videoyu kapatmadan önce fiyattan da bahsetmek gerekiyor. Arkadaşlar, bu otomobili bu şekilde Harman Kardon ses sistemi, işte aktif güvenlik sistemleri vesaire, işte çift renk, yani birden fazla opsiyonla dolu dolu aldığınız zaman bugün 8 Ağustos 2025 itibariyle bu otomobilin fiyatı 1 milyon 900'ün üzerinde. 1 milyon 954 bin lira civarında bir ücrete bu otomobili böyle dolu dolu bütün özellikleriyle satın alabiliyorsunuz gibi bir durum var. Benim Renault 5 ile ilgili yorumlarım oldukça pozitif. Gayet şeker, kaliteli B segment bir otomobil olmasına rağmen segmentasyonun sınırlarını aşan derecede kaliteli bir otomobille yolculuk ediyorsunuz aslında. Hem şehir içi hem de şehir dışı yollarda. Bu arada yani direksiyonun gerçekten netliğini de çok beğendim otomobilin. Otomobilin genel sürüş karakteri zaten sizi kullanmaya teşvik ediyor. Bir şehir içi otomobiliymiş gibi tasarlanmış olmasına rağmen benim otomobille ilgili yorumlarım bunlar. Overall'da bir şehir içi otomobil olarak değerlendirdiğim zaman camları kapatayım. Bu arada 4 cam da otomatik. Bu da güzel bir detay. İşte bütün bu tasarım detaylarıyla otomobilin ikonik bir otomobilin devamı olduğunu da varsayarak değerlendirdiğiniz zaman işte bütün bu teknik verileriyle oldukça başarılı buldum. Gerek malzeme kalitesi, gerek otomobilin detayları beni çok mutlu etti.
Oldukça hoşuma giden bir B segment oldu. Zaten büyük ihtimalle yani B segment standartlarını düşündüğün zaman bundan daha iyi kaliteli bir otomobil de sanırım yapılamaz. İşte bütün iç mekanı, bütün her şeyle sürüşü, sürüşünün rafineliği, işte yalıtımı ya da işte bilgi eğlence sistemi, işte bütün sistemlerin çalışma akıcılığı vesaire olsun, oldukça güzel. Bu arada hemen dönüş çapından da bahsetmek istiyorum. O sırada 10.3 metre gibi oldukça da başarılı bir dönüş çapına sahip Renault 5. Fiyattan bahsettim, teknik özelliklerden bahsettim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Siz de benim belki eksik anlattığım ya da anlatmadığım detaylar vardır. Yorumlarda lütfen belirtin. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.